Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Steve'in Maceraları 1 map'ini oynayacağız arkadaşlar. Evet, artık en sonunda videolar geliyor. Direkt başlamak istiyorum arkadaşlar. Steve'in Maceraları 1 hoş geldin. YouTube, Oyun TV, Skype, Okus 1 2 5 1 2 1 2 3 4 5 7 7 77. Yapımcı Oğuzhan Çağlayan. Kesinlikle barışçıl oyna. Barışçıldayız zaten, tamam. Blokları kırma. Arkandaki düğmelerin hepsine bas. Düğmelere bas. Game Mode 1'e geçme. Söylenenleri yap. Haritanın dışına çıkma. İkinci seri gelecektir. 40 beğeni, iyi oyunlar. O zaman şunları yapıyorum. Yapımcı Oğuzhan Çağlayan, tamam. Sabah. Spawn belirle. Macera kesinlikle bas. Tanıtım. Merhaba. Bu map'te çok eğleneceksin. Başlama yerine gidebilirsin. Oyunu zaten Master Barışçıl'dayız zaten. İyi oyunlar demiş. Oha. Şunların hepsini alalım. Şimdi 1 2 şunu sen de şuraya gel. Şunları giyelim. Arkadaşlar bunu ikisini çekmeyi düşünüyorum. Steve maceranı çok seviyorum çünkü. Evet, başladık. Buralarda hiçbir şey yok. Ya. Reklam. Şu ne ya? Ha, şu an televizyon izleyemeyeceğim. Canım kitap okumak istemiyor. Ne istiyor lan canım? Bakalım posta neler gelmiş, ona bakacağız şimdi. Daha uykum gelmedi. Bugün nurse yapmak istemiyorum. Tamam, şimdi postaya bakıyoruz. Yapınca yeni bir mesaj var. Ne diyor? Eski mesaj. Eski mesaj okunmuştur diyor. Yeni mesajı geldik. Yeni mesaj gönderen John. Dostum acil bize gelmelisin. Biraz çabuk ol dostum, çok zor durumdayız. Buradan mı çıkacağız? Sandıklar. Hiçbir şey yok. Ha, hemen John'lara gitsem iyi olacak. John'un evi. Daha hızlı gitsem, biraz hızlı gitsem iyi olacak diyor. Gidiyoruz. Bu tekneye binsem daha iyi olacak diyor. Tekneye binsem iyi olacak. Kırmızı çizgiyle sınırdır. Oyun gereği geçilmemesi lazım diyor. Hı, evet, gidiyoruz şu an. Bunlar sınır oluyor. O yüzden şöyle hızlı gidelim.
Nerede lan John'un evi? John. Sean. Ne? John'du değil mi adı? Aynen John'du John. Buradan gidiyoruz ama maşallah. Uzakmış baya. Park edemedim de olsun. Ne diyor? John'un evine giden tren. Ha, bu geriye gitti tren. John evine gitmedi. Bu geriye gitti. Evet, John evine gidiyoruz. Oh. Ha, John evi orada gördüm. Şöyle biraz daha hızlanalım. Ne oldu lan öyle? Ana kopmuş. Ne diyecek acaba, çok merak ediyorum. Bu neydi? Bu tren yolu nasıl kopmuş? Neyse John'un evine gelin. Geldim. Ah olamaz. Buraya ne oldu? Oradaki de kim? Nerede yani buradaki? Selam can. Oha çüş. Çüş. Bir dakika şunu tekrar basacağım. Şunu tekrar bastım. Dur, dur. Ah şurada John'un babası. Ben John'un babasıyım. John karımı ve John'u ve John karımı ve kızımı kaçırdılar. Olamaz, senden yardım istedi ama hızlı gelmedi. Beni de buraya kilitlediler. Steve merak etmeyin, onları kurtaracağım ve sizi buradan çıkaracağım. John'un babası, o biraz zor o biraz zor. Çok o zor çok. Ne? O biraz zor. Çok o biraz zor. Çok güçlü bir çete ama sen cesur birisin. John'un babası. Hayır, ilk önce onları kurtarmalısın. Ne diyor oğlum bu? Ben burada seni bekleyeceğim. Duvara kırıp kaçtılar. Nereye gittiler bilmiyorum. Steve tamam, ilk önce sizi buradan çıkarayım. Sonra gideceğim. Pekala, beni burada bekleyin. Onları kurtaracağım. Yanlış sıraları koymuş. Sen çok cesaretlisin evlat. Tabii cesaretliyim lan. Çetin John'un ailesinin kaçırdığı yer burası olmalı. Bu suyun içinde bir incelemeliyim. Abo yer var. Hey, bir tünel. Gidelim. Ayıp ediyorsun.
Vay, kaçarken demek tüneli kazmışlar. Tünel kazmışlar. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Demir var. Hı. Ne diyor? Bu yol nereye gidiyor? Nereye gidecek? Canlı yerine gidiyor. Olamaz. Yine mi su? Üstüm çok pis ıslandı. Tabii ıslanacak lan. Arkadaşın o. Arkadaşın için her şeyi yapmam lazım. Şöyle gidelim. Heh. Daha ne kadar var? Ben nereden bileyim lan? Sonunda acaba hangi yöne gittiler? Ben her zaman sağı seçerim arkadaşlar. Her zaman sağ tarafı seçerim. Evet, doğru yol. Aşağı ineceğim galiba. Aşağı ineceğim. Galiba. Galiba olacak o. Lan. Oh, o kapalı yolda diğer yolda. Düğme o kapalı yolda, diğer yolda. Tekrar yukarı mı çıkacağım şimdi? Ulan. Sanki troll map he. Troll map de değil. Macera map'i. Nasıl macera bu lan? Şöyle hemen öbür yolda gidiyoruz. Acaba nerede düğme? Heh, bu yol kapalı, diğer yolu denemeliyim diyor. Burada sandık var. Geri zekalı. Hele şükür. Az önce ıslık öttürdüm. Çok şey cızırtı gelmiş mi olabilir, bir şey gelmiş olabilir, kusura bakmayın onun yüzünden. İşte bu galiba John'un ailesi burada. Hadi inşallah. Arkadan geleceğimizi bildikleri için parkur yapmışlar. Ama bu parkur geçeceğim. Belki ben geçemeyeceğim. Nereden biliyorum? Ama kolaymış lan. Aman lan. Kolay dedim, ölüyorum abi. İnşallah da gitti. Arkadaşlar Game Mode'dan alsam mı? Game Mode'dan alacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın valla. Ne vardı şimdi? Demir kılıç vardı. Yay vardı. Deri set alacağım zaten. Lan gel lan buraya. Şunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de elma vardır. Elma. Dur lan, şunu bırak be. Lan.
28 tane alayım. Game Mode 0'dan Game Mode çekeceğim şimdi. Ben Game Mode. Game Rule. La Game Rule. Game. Maşallah. Ha, şimdi ölsem de gam yemem şimdi. Çık çık. Abi ya bu kadar kolay parkur geçemiyorum ya. Ne oluyor lan? Gene parkur. Bunlar da hiç üşenmemişim lan bu parkur yaparken. Orada şey var, nasıl geçeceğim orayı? Ay. Abi o kadar kolay yeri geçemiyorum. Abi takıldım lan orada. Hele şükür. Yağmur da yağıyor Minecraft'ta. Oh. Başlayacağım ha. Sokarım böyle şey ya. Bana ne ya? Ben buradayım. Game 0. Böyle böyle. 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 Ah, düşeceğim sandım var ya. Biraz mantıklı. Mantığım çöpe gitti. Kusura bakmayın, iki game açtım. Of, daha var mı? O gene mi ya? İyi parkurcuyumdur. Aha, göreceğiz. Labirent ha. Ha. Bak troll. Labirent ha. Anladık ha. Ben hiç bilmiyorum ha yolu. Kafama göre gidiyorum. Lan bir yere çıkacağımız kesin. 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 Vay iyi gidiyorum Allah'a şükür. Şöyle böyle.
Buradan mı? Hele şükür. Hop be, sonunda aynen lan. Bu ne? Bu da ne? Merhaba. Eğer buradan geçmek istiyorsanız yönetici testini çözmeniz lazım. Eğer doğru yanıtları verirseniz kapı açılacaktır. Haydi haydi camı kırıp karşıya geçebilirsiniz. Ben her şeyi kırarım. Ne? Soru 1. Minecraft'ta hangi program ile çalışır? Minecraft hangi? Java lan. Minecraft'ın kurucusu kimdir? Notch. Minecraft'ın Türkçesi nedir? Minecraft bir şey yapmak. Şehir yaratma. Değilmiş. Bunu anlamış olduk. Ben aram. Hayda. Oldu işte ya. Şurada bir yerde. Game Mode 1'e geçeceğim. Niye attı şimdi beni buraya ya? Yatağınız kaybolmuş diyor. Demek ki bizim de spawn point çekmemiz lazım arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. 10 saat buraya gideceğiz şimdi. Sen ne yapıyorsun burada? Şöyle bir inelim. Şuradan. Veya tünele. Şöyle uçarak. Lan. Çabuk çabuk çabuk. Şöyle. Böyle. Hadi ya. Burası da böyle. Ama uzunmuş ya bu map'te. Şöyle. Az kaldı az. Aşağı indik. Parkurları geçtik. Burayı da geçtik. Burayı da geçtik. Oha. Burayı da... Ha, burada kaldık. Buradan Game Mode 0'a bir geçelim. Şuraya da spawn point çekeceğim. Spawn point. Bas spawn point. Java. Şuraya bir spawn point. Launch. Maden oyunu.
Ne o zaman? Ne o zaman? Ne o zaman? Benim eserim de olabilir ha. Aynen benim eserimmiş. Minecraft'ta en tehlikeli canavar olan kimdir? Herobrine. Final sorusu kod no 130 olan 137. Ben spawner mı? Ne ki ben nereden bileyim oğlum? Ben çok komutlarla ilgilenemem ki. Komutsa var ya, komutmuş. Şalteri de çektik. Doğru cevap soruları bildiniz ve geçtiniz. Tebrikler. Teşekkür ederim canım benim. Şurada bir spawn point çektik. Hey sizi ahlaksızlar. Çıkın karşıma. Hey. John neredesin? Hey bu siyah çizgi de ne? Hakikaten bu siyah çizgi ne? Bu ne? Ok göstermiş. Hey boş bir hapis, acaba ne var? Anlamı ne? Aa, artık burada kalacaksın. Ha ha ha. Hey. Çete ağzını senin. Bu da ne? Olamaz. Buradan çıkacak yol bulmalıyım. Buldum. İşte. Bir dakika şu gidecek ya. İşte bu bir dakika burası kırık olduğundan göre John ve ailesi kaçmayı denirler. Acaba hangi yön? Elini körü yön. Burası kapalı, diğer yön olmalı. Burası kapalı, diğer yön olmalı. Başka ne hangi yön olacak acaba? Çok merak ediyorum. Yol ikiye ayrılıyor. Acaba ben her zaman sağ seçtim demiştim. Bu yönü deneyeyim. Deneyeyim. Burası nereye çıkıyor acaba? Allah Allah. Ne kadar garip, ne kadar garip. Hey burası hapishane üstü. Ne alakası var ki? Aman Allah'ım, ne oldu size? Ne oluyor oğlum? Anahtar koyma bölümü. Şuş. Olsun size ya. Bunları okursunuz arkadaşlar. Üşendim okumaya. Yukarıda herhalde. Şuş.
Siz misiniz lan çete? Alayınızı var ya ben sizin alayınızı. Ben şöyle bir şartı alayım. Önemli. Dur. Bunu okuyayım. Not önemlidir. John'un kilitli olduğu yerde gizli geçit var. Oradan evine gidebilirsin. Sadece oraya anahtarı al ve gir, odadaki camı kır ve devam et. Sizin ağzınızı ederim bak. Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan? Adam oldunuz lan. Ya başlarım çetesine. Bunu kırmam lazım ve şalter yok. Ne yapayım? Şuraya da şöyle kaptırın. Bekle girersiniz. Yoncuğum. Geldim. John nerede lan abi burada? John nerede? Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Ana ana. Ha. Şu geliyorsa çok güzel olur. Gelmedi. Şunu şöyle koyarım. İster çık ister çıkma, bana ne. Yürü lan. Şunu şöyle geçerim. Vay, gizli geçit severim. Yok, ben gizli geçite karşıyım arkadaşlar. Filan dermişim. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Herhalde sonlarına geldik bunun. İşte bu gün ışığı. Hani lan. Ha. Gerçekten ne zaman yüklerim bilmiyorum arkadaşlar. Ne burası? Eve mi çıkıyordu? Demek ki John'un dedikleri doğruydu. Sıra bendeydi. Demek ölsün. Demek olsun, bu çeteyi öldürdüm. Artık rahatsız onlar da gittiler evine, ben de. Bitti mi? Evet. Ben çeteyi öldürmedim mi? Neyse. Son. Evet. Ne maceraydı değil mi arkadaşlar? Bayağı güzeldi. İkinci seri olacaktır. Yorumlarınızı bekliyorum. Skype oyun TV o şey değil miydi lan? Skype başka değil miydi? Burası buradan dışarı çıkabilirsin. Çıkalım mı dışarı? Orada da bitirelim videomuzu. İkinci seri hazırlıkları başlamıştır demiş ve bence çok güzeldi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Eğer ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtin. Ben de ona göre ikinci seriyi çekerim arkadaşlar. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.